Arkadaşlar bayağı bir şey yazsaydım. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Biraz seksi düşeyim ben. Bana birisi dokunursa onu elimden kasıyamazsın yani. O kadar. Dokunsana ona hadi. Bana dokun. Bana. Sen kime vurdun? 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 Ben kendime vurdurtturdum da daha çok. Bana dokun, bana dokunun, bana dokunun. Bana dokun, bana, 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 bana. Sen bana mı vurdun? Siz. Sen bana vurdun. Bekle. Ya vuramadım be, ben böyle sen. Kısık koydum ya, kısık. Ne yapayım, bana vuruyorsun da gidiyorsun ya. Sana bir tane yapıştırdım şimdi. Evet, dön dön dön. Dön dön. Dön dön. Giyemezsin de birisi. Arkadaşlar frontman oyunsa herkese yardım ediyorum. Gardiyan oyunsa herkese ihanet ediyorum. Ben anlamadım ki. Sesin. Ne yapıyorsunuz? Beynini... Yani hayır yani şurada kapı iki tane arpası var. Burada duruyor. Siz ne yapıyorsunuz? Burada bekliyorsunuz böyle. Ben anlamıyorum ki. Arkadaşlar sesimi aslan bakayım ben bir dakika. Arkadaşlar sesimi açıyorum kapatıyorum. Ben anlamadım ki. Yine bunlar gitmiyor. Ben bunları anlamadım. Ördeksin. Kapıyı kapatıyor bir de ya. Anlam.
Hayır, koyumu seviyorum. Koyum harbiden sanki ben bir yayında dur be. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Böyle orta parmak göstermedim, merak etme ya, kısıyordum. Şöyle bakın. Göstermiyorum ki. Herkes öyle şimdi bir ikisi dedi. Aynı kıyafet yani hep bir söylüyor. Ördeksin sanım benim. 10 tane kapı varken bir tanesini giymeye gidiyorum. Nasıl ikisi? Beni ittin he. Gel gel. Oğlum gitsene be. Say senin. Bekle bekle. Vurun. Gideceğim. Ne oldu? Ne oldu? Üstünde saysayımı basayım. Manyak ya, manyağın önünde geleni. Ben anlamadım ki. Kas oyun kaydı. Hayat çekme. Allah. 2-3 oyun kaydı ya. Yani 2 ikisi kaymış, son oyunumuz. Son oyunda 2 ikisi olması lazım. Elimi ısıtıyorum ya arkasını yattım. Üç tane sanma. Biraz kas değil mi? Beynim. Beynimi kırdı sen. Daha ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Anlamadım ki. Şimdi su yuvarlak kafa gitmesi lazım. Yuvarlak kafa gel. Yuvarlak kafa gel. Yemin ediyorum ki ben anlamıyorum ki ya. Oyunu kazandı ya, ne yapıyor? Tamam şimdi. Yalan söyle. Evet, bu. Bu, evet. Ya neden? Kazandı ya. Çocuk oyunu kazandı ben ama. Sayemizde oyun kazandı. Oyun kesseydi. Arkadaşlar artık oyundan da çıkar. 10 saattir oyun oynuyoruz. Oyunun adı Karides oyunu. Evet. Adımı da göstereyim size böyle.
Adım suda yazıyor size, görüyorsunuz artık. Giydiğim kıyafetler de bu. Bir kendi oyunuma giydim. Kendi oyunum. <laughs> Ekrem 28 28 Ekrem. Oyunum klasik ama biraz seksi. Söz kırdı mı? Klasik bir oyunum var işte. El feneri basıysa böyle böyle. Böyle gidiyorum işte. Gidiyorum gidiyorum. Böyle işte burada bir tane ev yaptım. Yaptım mı yaptırdım mı daha doğrusu. Böyle işte bir tane oyun. Hepsini göstereyim de artık isteyen ya oyunuma girebilir. Arkadaşlar bunu diğer şeyde yaptım. Bu videoyu bitirip hemen diğer videoyu sıkıyorum. Görüşürüz. Hemen 2 dakika sonra yeni video geliyor.